Mı?
Savaşı dünkü vardı ya.
Babası yok, anası var.
Bankanın orada. Sana şey çeken.
Anası siz misiniz?
Evet benim.
Ay hanımefendi kusura bakmayın, duymadım ya.
Erdal abi, bunun babası kim biliyor musun?
He.
Dün tamam bankanın orada sana şey çek.
Teşekkür ederim abi.
Evladım bak, sen bu kadar düşük bir çocuk değilsin.
Hanımefendi annesiyseniz annesine küfür etmeyelim çocuğunuzu.
Sok lafları takır takır.
Gel gel Erdal abi, bir şey söyleyeceğim.
Hadi.
Tamam.
Koş koş.
Anlamadım ama neyse.
He.
Bunun babası kim biliyor musun?
He.
Şey tamam sana sakso çeken vardı ya bankanın orada.
<laughs> Yemin ederim.
<laughs> Anasını sikmiş herif işte.
Ablam senin anana bacına küfür ediyor diyor.
<laughs> Oğlum. Oğlum senin var ya, baban dün bana sakso çekti lan.
<laughs>
Dün anam da bana saksı çekiyordu ama ben bir şey demedim bak.
Oo nasıl konuşuyor lan? Amına koydum çocuğu. Anasını da amına balıklamatmadımın.
Abi ben bir şey yapmadım ki, dönerken uçtu adam.
La oğlum bak, anası benim lan.
Aa sikerim anasını da çoluğunu da çocuğu.
Ne?
Ya bamyayla neyi beceremeyeceksin?
Ne oluyor?
Hayır oğlum.
Hanımefendi sesinizi
Ayıp.
Lan sen
duymuyoruz sizin hanımefendi.
Getir o anayı sikerim.
Annesi oymuş, küfür etme annesine.
bamyayla neyi beceremeyeceksin?
Kız anası değil miyim
Aa pardon
Mia'yı köpek
ben şimdi?
pardon.
ısırmış Mia'yı.
Getir o anayı amına koyarım.
Ne?
Ya belki dur dur.
Abla.